Arkadaşlar biz bu iş çıkış bulduk, çıktık.
Bu sefer
Nehir.
Evet, bu arayı çekmeyi unuttuk.
geldi.
Arkadaşlar gelin. Telefon belki bir yerde olabilir ki. Arkadaşlar buradaki çekmecede.
Arkadaşlar galiba burayı. Arkadaşlar galiba burayı. Dur bir şey ne, ne gördün?
Mor oda.
Sanki mor oda olduğunu bilmiyoruz. Her bakın her taraf mor. Ne her taraf mor değil mi? Mor oda olduğu belli değil mi?
Ama bakın belki mavi odadır. Ama bakın bu mor diyor. Ve arkasında da buraya bakma yazıyor.
Baba kadar.
Arkadaşlar burayı kuran kişi bizimle alay ediyor.
İkiniz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon.
Telefon mu buldun? Ben de yoldur bulamadın. Dur bir şeyler oluyor. Elektrik sesler oluyor. Nehir onun kamerasını aç hemen. Işığını aç onun. Nehir. Işığını aç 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 aç.
Işık, ışık nerede? Tamam.
Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi daha iyi.
Şöyle özel kabını koyayım arkadaşlar, kırılmasın.
İkimi de sık. Ben de sıkı.
Arkadaşlar.
Ben de sıkıştım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar belki bunun da belki başka bir şey de vardır.
İkimi de sıkar. İkimi sıkı.
Belki buradan çıkış yolu da vardır. Bakın bir tane cüzdan var.
Cüzdan. Aa, benim cüzdanıma benzer. Tarak var iki tane. Saçımızı mı tarayacağız?
Sen tut, ben şunu açmaya çalışıyorum. Açılmıyor arkadaşlar.
Üzerine basıp çek. Ben de hayır. Dur ben yapayım. Sen bunu tut. Bu böyle kalsın.
Arkadaşlar açılmıyor. Açılmıyor bakın.
Arkadaşlar bu kadar kolay bak. Aa, benim fotoğrafım var.
Aa. Bu şeyin bu herifte senin fotoğrafın ne işe yarıyor?
Bir şey olmaz. Bilmem. Hadi sen bu çekmeceyi bul. Ah paralar var. Be ah benim cüzdanıma benziyor. Aa, Beyblade içinde para var mı? Beyblade'i alacağım da ben.
Ne?
Ne?
Allah'ım hırsız mısın?
Ne? Ben hırsızım diye kaç defa söyleyeceğim. Şaka şaka ben hırsız değilim. Sadece annemin parasını çaldım.
Arkadaşlar çok şey. Arkadaşlar bir bakın. Şunu alayım.
Bu cüzdan benim oldu.
Hayır
Cebime koyayım.
Hayır ver, ver içinde kaç lira olduğuna bakın.
artık.
on altı T L.
Ben de belki bana, belki öyle sıkı,
Ne? Ben her parayı ezbere bilirim, merak etme.
Baktın mı yoksa?
belki öyle sıkı.
Yoksa bu senin planın mı?
Yok.
Belki öyle sıkı.
Arkadaşlar bir sürü var. Aa,
Arkadaşlar aa, burada bir resim var. Işığı bana ver. Arkadaş ah güzelmiş. Şu göz bebekli. Kim çizdi acaba?
evet desek. Çok korkuyorum Şeyma. Aa kafam.
<laughs> Yavru.
Arkadaşlar, arkadaşlar burayı bir tut. Buraya bir tut ışık.
Ben tut deyince tutmuyorsun.
Silgi ne ışık? Ay silginin ne işi var? Arkadaşlar.
Abi bir taş var. Belki özel güçlüğü falan vardır. A, parlıyor gibi de parlamıyor. Parlıyor gibi ama.
Arkadaşlar durun bir.
Burası neresi?
Burası başka birilerinin güzel kızların çalındığı güzel kötü hapishaneye benzer bir yerdir.
Buranın adı ne?
Buranın kız hapishanesi ya güzel kız hapishanesi olarak bildirilir.
Buradan nasıl kaçabiliriz?
Buradan kaçış yolu örümcek daha ben bilemem, ben bilemem, ben bilemem, ben bilemem.
Nasıl bilemezsin?
Cihaz kapandı, cihaz kapandı, cihaz
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu sihirle nasıl kapanıyor?
kapanmış zaten.
Burası mor odası değil mi? Mor oda değil mi?
Cihaz kapandı. Dur ben şey tut Nehir. Açıl. Açıldı galiba. Ben söyleyeceğim. Burası mor oda değil mi? Evet efendim. Mor odadır.
Dur.
Arkadaşlar burada çok tuhaf tuhaf.
Peki bizi kaç... Ve de bi- bizi kaçıran adamın adı ne?
Adı Ahacı Lakistingar'dır.
Burası hangi dünya?
Burası bir dünya değildir. Hapishane dünyası.
Bak.
Kaçış yolu imkansız olduğunu söylüyorum. Bunu tam bile, bilemiyorum. Biz pembe odadan kaçtık. Nehir. Arkadaşlar burada gerçekten tuhaf. Bakın. Bak bu taş da şey oldu. Dur bunu koyalım bir. Aa bu şey değil mi? Bizim zamanımızda da vardı bir tane. Hani konuşan taş diyorduk biz.
Evet, bundan hiç kalmamıştı.
Peki
Arkadaşlar ver ver.
Dur bir atalım, belki çalışıyordu biz attığımız.
Hayır hayır hayır.
Biz attığımızda çalışıyordu, hatırlamadım mı?
Hayır. Ha, atmayalım, dur. Dur ver.
Heh.
Telefon aldı.
Telefon buldum.
Ver.
Hı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ver ablacığım. Ver ablacığım.
Burada da fener var. Bunun feneri daha güzel.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ben de bu bizim zamanımızda.
Ne?